Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Luis Ortiz ile ilgili bir haber var. Luis Ortiz bazı açıklamalarda bulundu biliyorsunuz. 23 Kasım'da Deontay Wilder'la rövanş maçları olacak. Bununla ilgili bazı açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Bunları sizlere aktaracağım. Önce ekran görüntümü paylaşayım. Arkadaşlar, bu videonun linkini de açıklama bölümünde paylaşacağım. Aslında bu video biraz kısa, daha uzun bir video vardı, onu bulamadım. Yanındaki kişi Leonard Ellerbe arkadaşlar. Mayweather Promotion'ın CEO'su. Şu anda Luis Ortiz'le birlikte. Yani bilmiyorum, herhalde siz anlayabiliyorsunuzdur. Mayweather takımı şu anda Luis Ortiz'in arkasında arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi tabii ki burada Luis Ortiz bazı açıklamalarda bulundu. Dedi ki bir önceki maçımızda dedi puzzle'ın bazı parçaları eksikti dedi. Yani puzzle dediği şu hani bulmaca gibi, şu hani birleştirerekten bir resim çıkartıyoruz ya arkadaşlar. Ona ne diyorlardı ya, benim aklıma gelmedi. Vallahi epeydir de düşündüm, gelmedi arkadaşlar. Hani o birleştirerek yaptığımız puzzle, onun bazı parçaları dedi eksikti. Bu maçta biz o parçaları da tamamladık dedi arkadaşlar. Böyle bir açıklamada bulundu. Ve kesinlikle bu maçta çok daha farklı bir Luis Ortiz olacağını söyledi. Bu arada tabii ki Leonard Ellerbe konuştu. Mayweather Promotion'ın CEO'su. Dedi ki Luis Ortiz dedi gerçekten dedi şu anda kariyerinin en güçlü ve en şekilli halini yaşıyor dedi arkadaşlar. Ve bu maç dedi gerçekten dedi çok daha farklı olacak birinci maçtan dedi. Arkadaşlar bu adamlar önemli adamlar. Onu söyleyeyim. Yani Leonard Ellerbe, Mayweather'ın CEO'su, bu adamlar önemli adamlar. Yani hatta dedi biz daha önce uçakta dedi tesadüfen karşılaştık. Ben dedi uçakta Luis Ortiz'in yeni halini görünce dedi gerçekten dedi şaşırdım dedi. Çok güzel şekil almış. Çok harika dedi bir görüntüsü vardı. Yani bu zamana kadar ilk defa bu kadar sıkı bir şekilde dedi Luis Ortiz'i gördüm ve bu maç dedi çok fazla, çok daha değişik, çok daha farklı bir maç olacak dedi arkadaşlar. Tabii bu arada arkadaşlar Luis Ortiz ekibine yeni bir koç getirmiş. Yani koçun adına Wave diyorlar. Koç Wave diye tarif ediyorlar. Ben tanımıyorum adamı. Ama Mayweather'ın CEO'su çok önemli bir koç olduğundan bahsetti. Yani önemli isimleri gerçekten şampiyon yapmış bir koç dedi.
Bu arada welterweight'ten bazı isimler konuştu. Mesela Shawn Porter gibi önemli boksörleri dedi şampiyon yaptı. Bu sefer çok daha farklı Luis Ortiz olacak dedi değerli arkadaşlar. Tabii ki bu arada Luis Ortiz de kilo verdi arkadaşlar. Yani ben de bunu anlamıyorum. Yani eskiden böyle bir şey yoktu. Yani bilmiyorum, vardı da biz mi bilmiyorduk? Gerçi o zamanlar hani 90'lı yıllar, 2000'li yılların başında bu kadar internet sıkı değildi ama elimizden geldiğince böyle yurt dışından gelen magazinler, orada da kaldım. Takip ederdik böyle ama böyle hızlı kilo alıp vermelere hiç ben şahit olmadım. Luis Ortiz de kilo veriyormuş arkadaşlar. Yani normalde çıktığı maçlar 240-245 poundmuş. Ama Deontay Wilder maçına 230 poundla çıkacakmış. Bu da yaklaşık yani 103,5 kilo, 103 kilo, 103,5 kilo o civarda bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Yani bu İngiliz ölçülerini bazen karıştırıyorum bizim ölçülere çevirirken. Hani yani daha hafif bir Luis Ortiz gelecek ki bu belli zaten arkadaşlar. Videoda da göreceksiniz. Ben hatta çok yerlerde çalışma, idman videolarını da izliyorum. Gerçekten Luis Ortiz'i ilk defa bu kadar derli toplu bir şekilde gördüm diyebilirim değerli arkadaşlar. Bu arada yani neden kilo verdiği soruldu. Yani özel bir sebebi var mı diye. Yok dedi. Yani daha önceki dedi maçımızda ben dedi şunun farkına vardım. 7. rounddan sonra dedi yorulduğumun farkına vardım dedi. Çünkü Deontay Wilder'da arkadaşlar, yani şimdi bir sürü yorumlar yapılıyor Deontay Wilder'la ilgili, olumlu olumsuz. Deontay Wilder bir kere çok hızlı bir boksör, onu söyleyeyim. Dolayısıyla Deontay Wilder'ın karşısında dedi ben yoruldum dedi. Bu şekilde dedi bir kilo veriyorum. Tabii ki Wilder'a karşı herhangi dedi bir kişisel bir tavrım da yok dedi. Sonuçta dedi biz dedi profesyonel boksörleriz. Bize dedi o şekilde bir yani kişiselleştirmek olayı bize dedi yakışmaz dedi değerli arkadaşlar. Tabii ki daha sonra Anthony Joshua ve Tyson Fury sorusu soruldu. Yani bu sorunun dedi şu anda dedi yeri ve zamanı değil. Ben şu anda dedi Deontay Wilder maçına dedi konsantre oldum. Bununla ilgili dedi konuşmak istemiyorum dedi. Zaten Joshua deyince bir kere Luis Ortiz'in arkadaşlar tüyleri böyle diken diken oluyor. Bir kere Joshua'yı hiç sevmiyor, onu söyleyeyim. Yani daha önce de bir sürü konuşmalar oldu. Ben hatta size de aktardım. Tabii bu arada çok sıkı bir şekilde çalışıyormuş arkadaşlar Luis Ortiz. 3 aydır ailesinden uzaktaymış, görüşmüyoruz dedi.
ayrı kalmam benim için daha uygun olacak dedi. Hani hem fiziki olaraktan hem de mentally, psikolojik olaraktan ailemin benden uzak kalması dedi, daha iyi olacak hazırlanma aşamamda diye böyle bir konuşmalar yaptı. Tabii ki bazı böyle kinayeli sözler söyledi. Dedi ki işte birinci maçta Deontay Wilder'ı hem ring içinde hem de ring kenarında çok korudular dedi. Ben bunu biliyorum dedi. Bunun farkındayım. Ama dedi bu ikinci maçımızda dedi Deontay Wilder'ı kimse koruyamayacak. Çünkü dedi ikinci maçımızda ben hem Deontay Wilder'a yumruk atacağım, hem hakeme hem doktorlara hem ring içindeki hakemle mücadele edeceğim dedi arkadaşlar. Yani böyle bir açıklamada bulundu. Çünkü yani geçtiğimiz birinci maçta biliyorsunuz bir 7. roundun sonu 8. roundun başında biliyorsunuz doktor kontrolleri falan bunlara söylüyor. Hani ona zaman verildi toparlanması için gibi böyle açıklamalarda bulundu. Tabii bu arada yaşı soruldu arkadaşlar. Yani ben de bunu sevmiyorum. Yani adamın yaşını biliyoruz zaten. Herkes biliyor. 40 yaşında. 40 yaşında mısınız dedi orada İngiliz bir şey. Spiker mi? Sunucu mu neyse. Belli yani aksanından İngiliz. İlla dalga geçecek yani. 40 yaşında mısınız? Evet dedi, 40 yaşındayım dedi. Hani biraz yaşlı mısınız gibi demeye getirdi. Luis Ortiz de dedi ki yani dedi yaşımın dedi bir önemi yok. George Foreman da dedi şampiyon olduğunda 45 yaşındaydı dedi. Hakikaten iyi oturtturdu lafı. Çünkü George Foreman arkadaşlar o maçta Michael Moorer ile yaptığı maçta ben tahmin ediyorum 10. rounddaydı. Rakip 26 yaşındaydı arkadaşlar. Yani rakip daha önce Evander Holyfield'ı dağıtmıştı. Daha sonra da işte George Foreman meydan okudu Michael Moore'a. 10. roundda hastanelik oldu arkadaşlar. Yani adam George Foreman'dan gelen yumruğu alınca nerede olduğunu unuttu. Hastaneye götürdüler. Dolayısıyla dedi ki yani ben 40 yaşındayım ama George Foreman da 45 yaşındaydı dedi. O nedenle 5 yıl avantajım var dedi. Böyle bir laf gönderdi arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar bu maç hani çoğu insan bu maçla ilgili gereksiz bir maç diye yorumlar yapıyorlar arkadaşlar. Hatta Allah var, ben de daha önce dedim ki hani yani bu adamı zaten knockout ettin. Hani tartışmalı veya tartışmasız neden Luis Ortiz'le maç yapıyorsun gibi ben de böyle yorumlar yaptım ama öyle değil arkadaşlar. Yani ben daha önce de söyledim. Bakın bu maçı Deontay Wilder istemiyor.
Bu maçı Al Haymon istiyor. Dolayısıyla Deontay Wilder da bu maçı yapmak zorunda. Yani Deontay Wilder diyor ki işte ya onun ailesi var, işte hasta bir kızı var. İşte ben ona böyle bir şansı verdim, işte para kazansın falan diye. Bu palavra arkadaşlar, bakın. Yani bu yorumları yaparken ben belki biraz duygusal konuşuyor olabilirim. Arkadaşlar, ben bütün haberleri takip ettiğim için Deontay Wilder burada yanlış konuşuyor. Deontay Wilder istemiyor maçı. Yani Al Haymon istiyor. Demek ki Al Haymon'un işine de böyle geliyor. Çünkü Al Haymon daha önce Luis Ortiz'e söz verdi. Joshua ile maç yapma, ben sana dedi Deontay Wilder'la rövanş maçı yaptıracağım. Aynı parayı vereceğim dedi. Çünkü Joshua 6 milyon dolar teklif etmişti Luis Ortiz'e. Luis Ortiz'in bir gitgelleri oldu. Kabul edecek gibi oldu falan. Sonra kabul etmedi arkadaşlar. Hatta ben bile şaşırdım. Yani paraya ihtiyacı olan, en fazla paraya ihtiyacı olan bir adamdı ama maçı kabul etmedi. Dedim herhalde yani adamın dedim zekayla ilgili bir problemi var dedim ama tabii arkadaşlar bizim görmediğimiz yerde çok enteresan politik olaylar dönüyor. Ben bir önceki videomda paylaştım bununla ilgili. Hatta bir sonraki videomda birinden birine giriyorum. Riddick Bowe'un kemerini çöpe atmasıyla ilgili olacak. Bir önceki videoma bağlantılı bununla ilgili de bilgiler vereceğim. Tabii ki şimdi orada Al Haymon Luis Ortiz'e dedi ki ya dedi niye Joshua ile maç yapıyorsun? Bekle. Deontay Wilder'la dedi ben sana rövanş maçı yaptıracağım. Hem dedi Deontay Wilder'dan dedi alabiliyorsan intikamını alacaksın. Hem de sana dedi 7 milyon doların üstünde para teklif ediyorum dedi ki zaten şu anda Luis Ortiz 7 milyon, 7,5 milyonu garantiledi arkadaşlar. Bunun üstü olacak, onu söyleyeyim. Pay-per-view'lerden ekstrası gelecek. Dolayısıyla Deontay Wilder istemiyor bu maçı. Al Haymon istiyor. Patronu istiyor arkadaşlar. Durum bu. Ha bu arada tabii ki şimdi bunları konuşurken arkadaşlar ben Deontay Wilder kötü veya işte Deontay Wilder'a bir tepkiliyim değil. Benim hiçbirisine bir tepkim yok değerli arkadaşlar. Ben sadece çok fazla haber izliyorum. Neler konuşuluyor bunları teker teker anlatamıyorum da böyle yeri geldiği zaman anlatmak istiyorum. Şimdi Deontay Wilder'la ilgili de yani olumlu olumsuz yorumlar yapılıyor. İşte ne bileyim çok rakip seçiyor, kolay rakipleri istiyor gibi. Arkadaşlar Deontay Wilder şu anda en tehlikeli boksör, en tepedeki boksör, onu söyleyeyim. Bir kere bakın adam yumruk alıyor, kendisini çabuk toparlıyor. Bunu Evander Holyfield da böyle söyledi. Dedi ki tamam dedi, yani tartışmalı olabilir. Yani 7. roundun sonu 8. roundun başında tartışmalı olabilir. Ama dedi sonuçta dedi Deontay Wilder kendisini toparladı.
Ve Deontay Wilder dedi ileriye gitti. Rakibinden dedi geriye gitmedi. Arkadaşlar, Wilder güçlü bir boksör. Yani şu an ağır sikletlerin arasında ben zaten söylüyorum. Benim için birinci sırada tabii ki Deontay Wilder var ama benim favorim Luis Ortiz, onu söyleyeyim. Teknik olaraktan bahsediyorum. Hani yaşı ileri olabilir. Yaşı ilgilendirmiyor beni. Ringde yaptıkları ilgilendiriyor. Luis Ortiz, Deontay Wilder çok hızlı, yumruk aldığı zaman kendisini çok rahat toparlayabilen bir yapısı var değerli arkadaşlar. Yani başka notlarıma bakıyorum şimdi. Evet. Burada Luis Ortiz'in söylediği şey, hani bu maç hakemlere ve doktorlara kalmayacak dedi. Yani onların karar verme aşamasında kalmayacak. Bu maç dedi kesinlikle 7. rounddan önce, bu son videosunda değil. Daha önceki konuşmaları var. Yani 7. rounddan önce Deontay Wilder'ı knockout etmek için mücadele edecek. Yani bu maç 7. roundda bitecek diyor. Şimdi değerli arkadaşlar, Luis Ortiz Güney Amerikalı. Arkadaşlar, Mike Tyson'ın bir lafı var. Ben daha önceki videolarımda da belki söylemişimdir. Bu Kübalılar, Meksikalılar, Güney Amerikalılar, bu adamlar dedi ölene kadar dövüşüyorlar. Yani bunlar dedi emeklilik nedir bilmiyorlar. Muhteşem bir hırsları var. Bir mücadele azimleri var dedi. Gerçekten dedi tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, güzel bir maç olacak. Ben onu söyleyeyim. Ve benim bu maçtaki favorim de Luis Ortiz. Yani ama yorumlarımı yaparken de çok dikkatli yapıyorum. Bunu söylerken Deontay Wilder kötü mü? Tabii ki kötü değil. Yani bunu özellikle söyleyeyim arkadaşlar. Yani ben herkesin bir favorisi vardır. Benim favorim de Luis Ortiz'dir. Luis Ortiz gerçekten idman videolarını izliyorum. Çok farklı bir Luis Ortiz geliyor arkadaşlar. Deontay Wilder kilo almış olarak gelecek. Tabi bu arada Deontay Wilder arkadaşlar hani 30 poundla 40 pound arası kilo alacağı söyleniliyor. Bunlar net bilgiler değil. Bakın ekibinin içindekiler konuşuyor. Kendi bazı şeyler konuşuyor. Hani bu da Deontay Wilder'ın 115-116 kiloyla geleceğini işaret ediyor ama ben zannetmiyorum Deontay Wilder'ın 115-116 kilo alacağını. Hani bunlar haberler. Tabii ki şimdi maçtan 2-3 gün önce zaten bunlar tartıya çıkacak. Tartıda her şey belli olacak. Dolayısıyla Luis Ortiz burada 103 kiloyla gelecek. Deontay Wilder kaç kiloyla gelecek bunu bilemiyoruz. Dedikodulara göre 115, 116, 117 kilo Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman Türk ölçülerine gibi açıklamalar yapılıyor. Ama net bir bilgi yok değerli arkadaşlar. Tabii ki Deontay Wilder'ın çok daha ağır bir kiloda geleceği belli. Dolayısıyla Luis Ortiz daha hafif gelecek. Hani Gerçekten muhteşem bir maç olacak. Her ne kadar gereksiz bir maç deseler de arkadaşlar hiç gereksiz bir maç değil. Yılın maçı olabilir. Luis Ortiz ve Deontay Wilder maçı gerçekten muhteşem olacak. Çok farklı bir Luis Ortiz gelecek. Arkadaşlar ben sabırsızlanıyorum ve umarım, çünkü bazı şeyler yapacağım ben eğer yetiştirebilirsem. Şu anda hala taşınıyorum arkadaşlar. Deontay Wilder'la Luis Ortiz maçında ben YouTube'da canlı bir video açmak istiyorum. Yani televizyon karşımda olacak. Canlı olaraktan da sizden bu maçı tartışabileceğiz. Umuyorum arkadaşlar. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Harika bir maç olacak. Sizin yorumlarınızı da merakla bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik esen kalın diyorum.